Gördüğünüz bu aletin ismi buzzer. Artı ve eksisi de üstünde yazılı. Küçük, büyük, genelde böyle siyah yuvarlak kutudur. Artı kırmızı artısına bağlayalım. Eksi siyah kablo da diğer tarafına. Böylece bip sesini alıyoruz. Direnç konusuna hemen girelim vakit kaybetmeden. Direnç elektrik akımını zayıflatan, güçsüzleştiren düzeneğin ismi. Kurşun kalemle ben bir şey çizdim böyle. Kurşun kalem elektriği geçirmiyor ya içi. Geçiriyor da az geçiriyor. Bakın böyle zorluyorum, olmadı. Al kalem eline. Şöyle iyicene kömürle boya, grafit oluyor kurşun kalemin içi. Grafit iletkendir ama zayıf bir iletkendir. Boyamızı yaptık. LED'in bir ucunu tutuyoruz. Bakın yanıyor. Ama uzaklaştıkça zayıflıyor. Yakınlaştıkça daha çok yanıyor. Yani uzaklaştıkça niye az yanıyor? Direnç oluşuyor. Arada direnç var. Zorlaştırıyor. Elektriği azaltıyor. Kalemle şöyle sağa sola çizelim. LED'in de tabii bir ucunu bizim kablo varsayıyoruz bu çizdiğimiz yolu. Bir ucunu bir yere değdirdik işte. Diğer ucunu da kablo diye kurşun kalemden tamamlıyoruz. Bakın yaklaştıkça, iletim iyi oldukça çok yanıyor. Az oldukça böyle uçlarda daha sönük yanıyor. Arada direnç var. Yaklaştır. LED'in kırmızı kablosunu artı ucunu sabit bağladık. Yukarıda görünüyor. Eksi ucunu yere değdiriyoruz kaleme ve siyah kabloyu da uzaklaştırıp yakınlaştırıp bu şekilde direnç oluşturuyoruz. Arada grafit var. Normal dirençlerde de karbon veya tel oluyor. Evet, kalem olayını attık. Tabi 9 volt pilimiz bitik diye böyle yakıyoruz. Siz 9 volt pili böyle denerseniz lediniz pat gider. Onun yerine ne yapacaksınız? Şu şimdi göstereceğim size 3 volt. Şu küçük pil kutusundan 2 tane kalem pil 3 volttur. Bu kırmızı artı ledin uzun bacağı artıdır. Artıya ledin uzun bacağını takıyorsunuz. Ledler ters çalışmaz. Anot yazıyor ya, artı olan yerine artı vereceksiniz, eksiye eksi. Şimdi bu da farklı bir direnç. Soba teli var. Elektrikli sobalardaki tel bu, yay gibi olan şey. Bu da bir direnç. Çünkü uzadıkça rezistans deniyor. Direnç demek zaten rezistans. Uzadıkça zor geçiriyor. Şu kırmızı okla gösterdiğimiz alüminyum folyo bizim hareketli ucumuz. Kalemle çizdiğimiz yolu nasıl elimizle kabloyu hareket ettiriyorduk. Burada da böyle bir düzenek yaptım. Alüminyum folyoyu hareket ettiriyoruz.
Lamba şu anda yanıyor. Uzaklaştıralım hadi. Çek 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 çek, uzaklaştı. Bakın azaldı. Neden? O aradaki tel direnç oluşturdu. Elektriği zayıflatıyor. Ne kadar zayıflarsa elektrik, lamba söner. Şu aradaki okla gösterdiğim mesafe kısaldıkça yanar. Kısaldı kısaldı, daha çok yanıyor. Neden? Aradaki iletken olmayan bölüm düşüyor. Kalemle de ne yaptık? Tel yerine şöyle karaladık karaladık, direnç oluşturduk. Bu karaladığımız şey de grafit. Ne kadar kısa mesafe olursa o kadar iyi iletiyordu. Şimdi gelelim gerçek dirençlere. Bu gerçek bir direnç. Elektronikte göreceğiniz dirençler hep böyledir. Değişik boylarda, wattlarda olur ama sık sık karşınıza bu çıkar. Bu 12 kilo ohmluk bir direnç. 12 kilo ohm demek 12.000 ohm demek. 12.000 metre, 12 kilometre bir kablo varsayın. 12.000 kilometre, 12.000 metreyi kısaltmış adam, küçücük direnç yapmış ama az geçiriyor. Elektriği azalttı. Bakın led azıcık bir şey yanıyor. Tamamıyla yanmıyor. Neden? Direnç güçlük çıkartıyor. Elektriğe gidemezsin. Bu kadar diyor. Ben 12.000 metre kabloyum diyor. 12.000 ohm ne demek? Başka takalım. Mesela 10 kilo ohm. 12.000 yerine 10.000 ohm takıyoruz. Biraz daha iyi yandı. Ama yine az. Direncin birimi ohm. Biz mesela 10.000 ohm'a 10K diyoruz. 12.000 ohm'a 12 kilo ohm'a yani 12K. Şimdi 330 ohm. 1000 değil, 330 ohm. Yani 12.000 metre yerine 330 metre. Bakın daha çok yandı. 330 ohm direnç taktık. Direnç zorluk gösteriyor ama daha çok yakıyor. Üstündeki renkler kodları. Bunları tablo halinde normalde ezberlemek lazım. İşte atıyorum turuncu 3 demek, kahverengi 1 demek falan filan. Şimdi en azından satın alırsınız 330 ohm bir yerden, üstüne de yazarsınız, karıştırmazsınız. Daha sonra ezberlemek isteyen ezberler. Ki ezberleyeceksiniz zaten, yani bu kadar zor bir şey değil bu. Şimdi bu direnç de 47 ohm. 47 metre kablo. Yani neredeyse çok az bir direnci var. 47 ohm'u da takınca bakalım ışık ne kadar yanacak. Hadi gösterelim. Evet, ampulü isabet ettirdik ve çok yanıyor. Görüyorsunuz. Direncimiz ne kadar az olursa o kadar fazla lamba daha çok yanıyor.
Normal yaptığımız şey pilin siyah kablosu eksi. Bunlar evrensel şeyler. Siyahı hep eksiye, kırmızıyı da artıya kullanılır. Böyle kırmızı artı beyaz, siyaha da yeşil bir krokodil koyduk. Bakın ledin uzun ayağı artı. Gördünüz mü? Uzun ayağına şimdi artıyı vereceğiz. Tabi açılırsa krokodilimiz. Bu da çok zor açılan bir dandik ürün. Ve eksiği de kısa ayağa bağlıyoruz. Evet, direnç yok, bir şey yok arada. 3 voltu verdik. Gördünüz mü? Ne güzel yanıyor. Az önceki dirençleri de işte bunun arasına koyarak baktık ki ne kadar düşürüyor, onu denedik. Şimdi direncin hareketlisini böyle elle kabloyu götürüp getiriyorduk ya kalemle çizdiğimizde veya o tel sargısında. Bunun fabrika bakın böyle bir şey yapmış. Potans diyoruz buna biz. Potansiyometre tam adı. Potansiyometrenin bir ucuna şöyle voltajı verelim. Diğer ucunu da LED'e bağlayalım. Bakalım ki ayarlanabilen direnci fabrika nasıl yapıyor potansiyometre ismiyle. LED'imiz burada. Şimdi çevirelim. Direnci azaltıp çoğaltalım. Evet. Direnci arttırdığımız zaman azalıyor. Direnç az olup da elektrik kolay geçtiği zaman da daha çok yanıyor LED'imiz. Bakın çeviriyoruz. Bu aslında içeride elimizle kabloyu hareket ettirdiğimiz gibi bir yüzeyde karbon boya var. Onun üstünde bir tel fırça hareket ediyor. Hepsi bu kadar. Ayarlanabilen direnç. Bununla ses ayar düğmesi yapılıyor genellikle. Dirençle sesi kısıp açmayı mesela bununla yapıyoruz. Veya bir lambanın ışığını açma kapamayı. Tabii ki arada devreler var. Ama bu direnç sayesinde ayarlanabilen bir ses devresi, ışık devresi yapılabiliyor. Şimdi biz en azından bunun ayarlanabilen bir direnç olduğunu ve isminin potansiyometre olduğunu öğrendik. İleride tabii ki uygulamalar yapacağız bununla. Çok kolay bir şekilde aklınızda kalacak. Biz de bu hareket ettirdiğimiz bölüm, adam onu yuvarlak bir kutu içine koymuş. Üstten çevrilerek ayarlanıyor. Biz elimizle bunu hareket ettiriyorduk sağa sola, lamba artıp azalıyordu ışığı. Görüyorsunuz işte lamba daha çok yanıyor. Açtığımız zaman da potansı çevirip de direnci artırdığımız zaman da lambamız kısılıyor. Direnç bu kadar basit bir şey. Yani niye bu kadar uzun anlattık ki, değil mi? Böyle. Tabii ki o elle çevirdiğimiz potansiyometrenin gücü bu lambayı yakmaya yetmez, ısınır. Kurşun kalemiyle çizdiğimiz yol gibi led lambayı yakarız ama bu lamba biraz daha akım çeker. Bunu yakamayabilir.
Evet, direnç konusunu da böylece bitirmiş olduk. Ders bitti.
Hayır, olamaz!